Kütahya İl Başkanı'nın yaptığı açıklamayı talihsiz ve inanılmaz cahil bir açıklama olarak görüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Milletvekili Ali Fazıl Kasap'ın Zafer Havalimanı için ayrılan 7 milyon euro civarındaki ödeneği yayınladığı bir video ile eleştirdi.
Zafer Havalimanı yine bir facia yaşatıyor Türkiye'ye ve ekonomimize.
Bunun üzerine AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, "Kütahya'ya yapılan hizmetten niçin rahatsız oluyorsun? Afyonlu musun, Uşaklı mısın? Kim adına konuşuyorsun?" diyerek tepki gösterdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Uşak İl Başkanı Ali Karaoba, AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay'ın Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Ali Fazıl Kasap'ın geçtiğimiz günlerde Zafer Havalimanı ile ilgili olan açıklamalarına göstermiş olduğu tepkiyi eleştirdi.
Diyor ki Ali Fazıl Kasap arkadaşlar. Bu arada Ali Fazıl Kasap Kütahyalı çocuk doktoru. Zafer Havalimanı'nın bugüne kadar devleti nasıl soyduğunu anlatan sistemi dile getirdiğinde diyor ki ya ne konuşuyorsun sen diyor. Bu Kütahya'ya hizmet ediyor. Sana ne diyor? Devlet ödüyor diyor. Sen Uşaklı mısın diyor, Afyonlu musun diyor. Yani işler acısı bir şey, üzülüyorum. Arkadaşlar iktidarın il başkanları böyle oluyor. Bu devletten bir kuruş çalan kimse mutlaka bunun hesabını soracağız. Zafer Havalimanı'nın garanti edilen yolcu sayısı 1.100.000. Uçan yolcu sayısı 11.000. Buna yanılgı denmez, buna hırsızlık denir. İkincisi, Uşaklı mısın, Afyonlu mu demiş. Uşaklıyız arkadaşlar, havalimanımız burada boş duruyor. Atıl şekilde çalışan personele para ödeniyor. Arabalara mazot ödeniyor.
Karaoba, AK Parti İl Başkanı Mustafa Önsay'a 70 milyon para harcanıyor, soruyorum nereye gidiyor diyerek cevap verdi.
Vekilimiz dile getirdi. 70 bin mi? 70 milyona yakın para harcanıyor burada. Soruyorum ben size, Uşak'a ne katkısı var? Bir şehri kalkındırmanın yolu ticaretten geçer. Ticaretin yolu da ulaşımdan geçer. Biz havalimanımızdan memnunduk. Dolu dolu da uçaklarımız uçuyordu. Madem bu kadar boşluğu devlet karşılıyor diyor Sayın İl Başkanı. Uşak'ın da azıcık zararını karşılayıversinler. Ne olacak? Bizim iktidarımızda bunları yapmayacağız arkadaşlar. Önemli olan vatandaştır. Merkeze vatandaşı koyacaksın. Atıl durumda duran bir yeri kullanmayıp sırf para kazansınlar diye beşli çeteye peşkeş çekmek isteyenlere mutlaka hesabını soracağız. Biz uçmadığımız havalimanlarına para ödüyoruz. Geçmediğimiz yollara para ödüyoruz. Geçmediğimiz köprülere para ödüyoruz. Neymiş? Yol yapmışlar. Arkadaşlar ben doktorum, iyi bir sezeryen yapınca çıkınca vatandaş beni alkışlamıyor ki. Senin işin bu zaten. Babanın parasıyla mı yapıyorsun yani? Kimin parasıyla yapıyorsun? Bizlerden aldığınız vergilerle yapıyorsunuz. Ben Kütahya İl Başkanı'nın yaptığı açıklamayı talihsiz ve inanılmaz cahil bir açıklama olarak görüyorum. Buradan da Uşak İl Başkanı olarak Uşaklı vatandaşın herkesin AK Partililerin de dahil protesto etmesi gerektiğini düşünüyorum. Uşak hepimizin. Bu şehrin en büyük sorunu vizyonsuz siyasetçiler.
Bu şehrin en büyük sorunu bu şehri hala 64 plaka Karadeniz'de misiniz, Urfa'nın yanında mısınız demelerine sebep olan vizyonsuz yöneticiler. Bu şehrin artık kalkınmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Açık bir havalimanınızı tutamıyorsanız sadece seçime yakın, buradan Sayın İsmail Güneş'e de hep sesleneyim ve sayın meslektaşıma, 2 ay kala havaalanını açıp 2 ay sonra kapatarak Uşaklı yemeyecek bu defa. Sizi sandığa gömecek, sizi gönderecek. Bu kadar basit. O açıdan başkanın açıklamasını ciddiye bile almayın.